Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir modelle karşınızdayım. Bugün boncuk işi yapacağız. Yalancı mekik modeli. Mekik öğrenmesini bilmeyen veya yapamayan benim gibi arkadaşlarım bu şekilde yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Bir yapan mekikle olmasa da çok benzerlik var aralarında. O yüzden ismi de yalancı mekik modeli. Bu şekilde krem rengi ve mavi boncuklarımı aldım. Bir miktar ip lazım bize. Şu şekilde bir miktar ip lazım. Biraz kalın ve sağlam ip olsun. Şu şekilde parmağıma boncuklarımı ve ipimi doladım. Şimdilik yalancı mekik modelimize geçebiliriz. İlk başta bir zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra şöyle ipimin başına bir düğüm attım. İpimi parmağımın arasına alıyorum bu şekilde ve sık iğne olarak ilk ilmeğimi atıyorum. Tekrar aynı şekilde 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğne atıyorum. Sonra 2 boncuk. Tekrar aynı yere 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 kere sık iğnemi içine attım. Tekrar 2 boncuk, aynı yere 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemi attıktan sonra bir tane daha örüyorum. 2 boncuk atıyorum. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde sırayla 2 boncuk, 6 sık iğne, 2 boncuk, 6 sık iğne olarak tamamlıyorum. Ondan sonra ilk iki boncuğumun arasını şu şekilde alıyorum ve içine bir sık iğne olarak tamamlıyorum. Ve biraz ipimi çektim. Şöyle.
Boncuğumuzu da biraz alalım. Şu şekilde çektim. Çektikten sonra tekrar 1, 2, 3, 4. Bu sefer 4 sık iğne atıyorum. Bir boncuk ve tekrar sık iğne olarak atıyorum. İpimize dikkat edelim. Tekrar bir boncuk aynı şekilde içine atıyorum. Bir boncuk içine attım. Bir boncuk, bir sık iğne olarak içine atıyorum. Bir boncuk. 5 boncuğumuz tamamlandı bu şekilde. Tekrar 2, 3, 4, 4 kere sık iğne olarak içine atıyorum. 2 boncuk. Bu sefer 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 kere sık iğne olarak atıyorum. Şöyle çevirdim. İlk iki boncuğumun arasına sık iğne olarak atıyorum. İki boncuğumun arasına biraz çekiyorum ipimi. Bu şekilde tamamlandı. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 5 ve 6. 6 kere attım içine. 2 boncuk. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar sık iğne attım içine. Gene 2 boncuk. Aynı şekilde gene 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk gördüğüm gibi 6 sık iğne, 2 boncuk, 6 sık iğne, 2 boncuk, tekrar 6 sık iğne çeviriyorum. İlk iki boncuğumun arasına sabitliyorum. Tekrar ipimizi çekelim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4.
4 sık iğnemi attıktan sonra bir boncuk tekrar sık iğne örüyorum. Bir boncuk sık iğne atıyorum. Bir boncuk sık iğne atıyorum içine. Tekrar bir boncuk, 4 ve bu 5. boncuğumuz oluyor. 5. boncuğumu da ipimin içine atıyorum. Tekrar 2, 3, 4, 4 sık iğnemi yaptım. 2 boncuk, tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tanesi söküldü. 6. Tekrar çeviriyorum. Aynı şekilde ilk iki zincirimin arasına atıyorum. Şu şekilde ipimi çektim. İpimi çektikten sonra tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. sık iğnemi de attım. 2 boncuk, tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğnemi attım. Tekrar 2 boncuk, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Altısını ördüm. Gene çeviriyorum. İlk iki boncuğumun arasına sabitliyorum. Sabitledikten sonra şu şekilde tekrar biraz boncuk alıyorum yanıma. Tekrar boncuklarımı aldım yanıma. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4. 4 sık iğnemi attıktan sonra tekrar bir boncuk ipimi atıyorum. Bir boncuk ipimin arasına atıyorum. Tekrar bir boncuk ipimi atıyorum. Bu şekilde 5 boncuğumu öreceğim. 4, 5 ve 1, 2, 3, 4, 5, ve 6. 6 sık iğne ördükten sonra tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu şekilde çeviriyorum. Tekrar ilk iki boncuğumun arasına atıyorum ve sık iğne olarak örüyorum. Bol ipimi de bu şekilde biraz sıkıştırıyorum. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 boncuğumu atıyorum. Sık iğnemi tekrar 1, 2, 3, 4, 4, 5 ve 6. Tekrar iki boncuğumu alıyorum. 1, 2, 3, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar 6 sık iğne attım, çeviriyorum. İlk iki boncuğuma atıyorum. Bu şekilde birkaç sıra örmek istiyorum arkadaşlar. Ama öncelikle şöyle ipimizi çekelim. Tekrar 1, 2, 3, 4. Boncuklarımı birer birer atıyorum. Tekrar bir boncuk, bir sık iğne, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 2 boncuk, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 6 sık iğnemizi çektim. Tekrar çeviriyorum. İlk iki boncuğumun arasına atıyorum. Biraz çekiyorum tekrar ipimi şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar iki boncuk.
1 2 3 2 3 4 5 6 2 boncuk, 1 2 3 3 4 5 6 6. Tekrar aynı yere atıyorum, çeviriyorum. İki boncuğumun arasına attım. Bu şekilde biraz daha kendini belli etti. Bu şekilde yalancı mekik oyası olarak geçiyor. Ben bunu birkaç tane daha kurmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde örneğimizi tamamladık. Şimdilik tekrar aynı şekilde 2 3 3 sık iğnemi daha ördüm. Şurasının düzgün gelmesi için 1 2 3 4 5 6 7 7 zincir çektim. İlk iki boncuğumun arasına atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 zincir çektim. Tekrar iki boncuğumun arasına atıyorum. Sanırım 8 yeterli. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. İki boncuğumun arasına atıyorum. Tekrar şöyle tekrar biraz gevşek örmüştüm zincirlerimi. 2 3 4 5 6 7 8 aynı yere atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 boncuğumun arasına atıyorum. Tekrar 1 2 3 pardon 2 3 4 5 6 7 8 tekrar iki boncuğumun içine atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 boncuğumun içine atıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 Tekrar 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 boncuğumun arasına atıyorum. Bu şekilde yalancı mekik örneğimiz tamamlandı. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kolye de yapabilirsiniz. Bilezik de yapabilirsiniz. Çok da güzel durdu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık diyorum.